Yani bir tanesinde hedef yoktur, ötekisinde hedef vardır. İnsanı canlı tutan hedefin varlığıdır. Hedefiniz olmalı. Yani huzursuz insan kimdir? Gaye hayali olmayandır. Huzurlu insan kimdir? Gaye hayali olandır. Bir gaye hayal dersi yapacağım ama fırsat bulamıyorum. Yani araştırmam lazım. Başka, ilmin kıblesi sadakattır. Başka, onu çok zikrediyordum. Ölümden korkmanın en büyük sebeplerinden biri de dünyada terk edeceklerinden korkuyorsun. Hele bir baksana, terk etmek istemediklerinin bu kadar alakadar olmana değer mi? Yani dünyada terk etmek istemediğin şeyler var. Onun için ölümün bir sebebi terk etmek istemediklerindir. Bak bakalım, terkini istemediğin şeylerin yanında bu kadar kalmaya değer mi? Yani böylelikle ne yapmaya çalışıyorum kendi alemimde? Ben de sizinle paylaşıyorum. Aklımı ikna etti mi hissiyat artık arkasından geliyor.